Evet hacılarım, Kızıldeniz'deyiz. Kızıldeniz'de Musa Aleyhisselam'a Rabbim buyurdu, asanı denize vur ey Musa'm dedi. Musa Aleyhisselam asasını denize, Kızıldeniz'e vurunca denizde yol açıldı. Denizde on iki yol açıldı. Firavun'un zulmünden hicret etmek zorunda kalan Musa Aleyhisselam inananlarla beraber çıktı. Karşı taraf Mısır tarafı. Burası Cidde Kızıldeniz. Hicret ederken Firavun haber alınca ordusuyla beraber Musa Aleyhisselam'a inananların peşine düştü. Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden kaçarken karşısına Kızıldeniz çıktı. Karşı taraf Mısır tarafı, Mısır tarafında Kızıldeniz, arkasında Firavun'un orduları. Çaresiz kaldı. Çaresiz kalınca Musa Aleyhisselam ve kavmi bittik deyince Rabbim dedi, yettim ey Musa'm, asanı denize vur ey Musa'm dedi. Yavaş yavaş. Asanı denize vur ey Musa'm dedi. Asayı denize vurunca Musa Aleyhisselam deniz ikiye ayrıldı. on iki yol açıldı denizden. Musa Aleyhisselam ve inananlar denizde açılan yola girdiler. İşte buraya huzuru sahile, Cidde sahiline Kızıldeniz'den geçtiler. Ve huzuru sahile ulaşınca Firavun'un ordusu da açılan yola girdi. Musa Aleyhisselam'a inananlar bu kıyıya çıkınca, huzuru sahile çıkınca, Rabbim deniz yolunu kapatınca Firavun ve ordusu işte gördüğümüz Kızıldeniz'de boğularak can verdi. Firavun ve ordusu boğularak can verdi. Aslında bir kayıkla başlamıştı hikayenin başı, kıssanın başı. Firavun'a O günün kahinleri dediler ki bu yıl bir çocuk olacak, o senin saltanatını devirecek, tahtını devirecek. Firavun emir verdi, bütün erkek çocuklar öldürülsün. Annesine de vahyetti, annesine de vahyetti, annesine de vahyetti. Dedi Musa'yı bir kayığa koy, bir sandığa koy, Nil nehrine bırak. Musa Aleyhisselam'ı bir sandık içine, bir kayık içine şöyle Nil nehrinde suya bıraktı. Sevgisinden de nişanesini koydu Musa'nın üzerine. Asiye annemiz deniz kıyısında sandıkta sallanarak gelen Musa Aleyhisselam'ı görünce Allah'ın koymuş olduğu sevgi nişanesinden Rabbim Asiye annemize sevdirdi Musa'yı çocuğu. Asiye annemiz Firavun'a dedi ki bu çocuk çok güzel, evimize bereket getirir, bunu büyütelim. Firavun'a da sevdirdi. Dilerse Rabbim Musa'nın alnına koyduğu sevgi nişanesinden Firavun'a da sevdirdi. Asiye annemiz ve Firavun Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un sarayında büyüttü. Nil nehrinde suda bir kayıkla başlayan Musa Aleyhisselam'ın hikayesi, kıssası, Rabbimin mucizesi, Rabbimin nişanesi, Kızıldeniz'de Firavun'un boğulması, Musa Aleyhisselam'ın ise kurtulmasıyla son buldu. Evet, Kızıldeniz, işte gördüğünüz Kızıldeniz, Firavun'a mezar olurken Musa'ya, Hazreti Musa'ya yol olmuştu. Rabbime güçlük yok. İnsanlar da bazen böyle sıkıştığı anlar olur. Daraldığımız anlar olur. Daraldığımız zaman yani kul derse ki ben bittim. Rabbim der ki ey kulum sen bittiysen ben de yettim. İşte Firavun ve askerlerinin zulmünden kaçan Musa Aleyhisselam Mısır tarafından Kızıldeniz'e gelince Kızıldeniz'e gelince çaresiz kalmıştı. Önünde Kızıldeniz, arkasında Firavun'un orduları. Çaresiz kalınca Rabbim de buyurdu Musa Aleyhisselam ben bittim deyince Rabbim de dedi ki ben de yettim ey Musa'm, benim her şeye gücüm yeter. Asanı denize şöyle bir vur. Asasını işte Kızıldeniz'e vurunca Musa Aleyhisselam deniz Hazreti Musa'ya yol oldu. Nil de Hazreti Musa'ya yol olmuştu. Sandık içinde Firavun'un sarayına götürdü. Sizin şer bildiğinizde hayır, hayır bildiğinizde şer vardır ayeti tecelli ediyor. Rabbimin sevgi nişanesinden koyduğu Musa Aleyhisselam'ı Asiye annemize ve Firavun'a sevdiriyor. Bir annenin kucağından alıp başka bir annenin kucağında büyüten Rabbim Hazreti Musa Aleyhisselam hafif şöyle büyüyünce Firavun'un sakalını çekiyor şöyle. Firavun zamanında sakal çekmek uğursuzluğa işaret, tahtının devrileceğine işaret olduğu için kızıyor, öfkeleniyor. Bu çocuk diyor bizim tahtımızı devirecek. Asiye, Asiye annemiz diyor ki o da çocuk diyor, ne bilsin, bak diyor şu ateşi diyor tut. Bu koru da bilmez, şekeri de tut. Bir tepside şeker var, bir tepside kor var. Bak diyor bu şekeri de bilmez, koru da bilmez. Musa Aleyhisselam şekere varacağı zaman Cebrail Aleyhisselam şöyle elini itiyor. Kordan alıp ağzına atınca dilinde hafif şöyle yanma oluyor. Firavun da diyor ki tamam çocuk diyor, öldürmeyin. Doğru, doğru söylüyorsun Asiye. Çocuk bu daha bilmez diyor ne yaptığını. Ve Musa Aleyhisselam'ı büyütüyor. Sonunda da Musa Aleyhisselam ve inananlar huzuru sahile, Cidde'ye, huzuru sahile çıkıyor. Firavun ise işte gördüğünüz bu Kızıldeniz'de boğuluyor. Mezar oluyor. Bitmedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en büyük mucizesi kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Yunus suresi doksan ikinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah üç bin yıl önce yaşanmış Firavun'un kıssasını bildiriyor Musa Aleyhisselam ile. Estaizu billahi bismillah. Fel yevme nüneccike bi bedenike. Biz de senin bedenini, bedenini denizden kurtaracağız. Hiç bozulmamış bir şekilde kurtaracağız.
Kumların içerisinden çıkan bedenin kıyamete kadar senden sonraki gelenler için ibret olması için biz de senin bedenini hiç bozulmadan kurtaracağız. Bakın mucizeye, üç bin yıl önceden haber veriyor. Sene altı yüz onlarda, sene bin sekiz yüz kusurlarda, bin sekiz yüzlü yıllarda İngiliz arkeologlar Cidde kıyısında, Kızıldeniz kenarında, Kızıldeniz kenarında, sene bin sekiz yüzlerde Kızıldeniz kenarında arkeologlar Firavun'un cesedini hiç bozulmamış bir şekilde buluyorlar. Londra'daki müzeye götürüyorlar. Secde eder bir şekilde Firavun Kızıldeniz'in kenarında kum tepeciğinin içinde Rabbim hiç bozulmadan bedenini gizleriz buyuruyor Yunus suresi doksan ikinci ayet-i kerimesinde. Ayet tecelli ediyor. Kur'an-ı Kerim mucizesini gösteriyor. Firavun son anda ölümü gördüğü anda tevbe etmiştir. Dedi ki Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Lakin halk arasında ne derler? Firavun tevbesi derler, bilirsiniz. Halk arasında Firavun tevbesi derler ya. Rabbim son anda yapılan, sekarat halinde yapılan tevbeleri kabul etmiyor. Firavun'un tevbesini de kabul etmedi. Secde eder bir şekilde bedenini de hiç bozulmadan sakladı Rabbim. Bizden sonrakiler için de ayet-i kerime denilince فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ, biz de senin bedenini saklayacağız, senden sonrakilere ibret olacak. Lakin insanların çoğu gaflet uykusundadır, ibret almazlar buyuruyor ayet-i kerimede. Hala daha Londra'da, İngiltere'de, Fira, müzede Firavun'un secde eder halde bedeni sergileniyor. Ayet-i kerime tecelli ediyor. İşte kardeşlerim, suda başlayan bir kıssa, suda başlayan bir mucize, Nil nehrinde bir kayıkta böyle Musa Aleyhisselam'ı Rabbim annesine vahyediyor. Musa Aleyhisselam'ı bir sandığa, bir kayığa bırakıyor. Tam bir teslimiyetle hasbinallahu ve nimel vekil diyor. Hani Hazreti İsmail'le Hacer annemizi çölün ortasına bırakan İbrahim Aleyhisselam gibi Musa Aleyhisselam'ın annesi de çocuğu Allah'a tevekkül ederek bir kayığa bırakıyor. Kayık böyle yüzdürüyor suda Nil nehrinde. Firavun'un Firavun'un sarayının kenarına getiriyor.
Rabbim de sevgi nişanesini koyuyor Musa Aleyhisselam'ın alnına, düşmanına bile sevdiriyor. Rabbim dilerse düşmanına bile sevdirir. Rabbim dilemezse, Allah sevgi muhabbetini kalbinden alırsa, bütün dünya toplansa ona onu sevdiremez. Ama ve lakin Rabbim gönüllere sevgi ve muhabbet koyarsa düşmana bile sevdirir. Hani diyorlar ya, düşmanınla çok düşman olma, bir gün dost olabilirsin. Dostunla da çok dost olma, bir gün düşman olabilirsin diyor ya. Büyükler. Rabbim bazen düşmanlar arasında da olsa sevgi ve muhabbet atar, ibret olsun diye gücünü, kudretini gösterir. Bir bakarsın düşmanınla ekmek yemişsin, bir bakarsın dostunla birbirine bıçak çekmişsin. Rabbim inşallah gönüllerimizden sevgi ve muhabbetini eksik etmesin inşallah. Rabbim gönüllerimize bir rahmet yolu olan Nil Nehri gibi yollar açmayı nasip eylesin.
Amin.
Rabbim inşallah gönülden gönüle bir yol vardır, sırdır bilinmez, sırrına erdirsin de Musa Aleyhisselam'ın Kızıldeniz'de asanı denize vurayım Musa'm dediğinde denize vurulan asayla yol açtığı gibi inşallah kalplerimizde de sırat-ı müstakim üzere, hak üzere devam eden bir yol açsın da nasip eylesin inşallah.
Amin.
Rabbim sırat-ı müstakim üzere olan yolda devam edip Firavunların, Ebu Cehillerin, Nemrutların yolunda eylemesin inşallah.
Amin.
Evlatlarımızı da Firavunların yolundan, Nemrutların yolundan, iblislerin yolundan muhafaza eylesin. Azmışların, sapmışların yoluna değil, sırat-ı müstakim üzere olan yolda daim eylesin inşallah. Hayırlı arkadaşlarla karşılaştırsın.
Amin.
Hayırlı nesillerle karşılaştırsın inşallah. Rabbim şu anda Filistin'de, Gazze'de Firavunların zulmüne uğrayanları da en kısa zamanda kurtarsın ya Rabbim.
Amin.
Nasrın minallah olan Rabbim, Kızıldeniz'de Firavun'un zulmünden Hazreti Musa Aleyhisselam'ı kurtaran Rabbim, İnşallah Mescid-i Aksa'yı da hürriyetine kavuştursun da iki rekat bizlere namaz kılmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
Rabbim inşallah Kuyunun derinliğinden Yusuf'u kurtaran Rabbim, Nil nehrinde sandık içinde Musa Aleyhisselam'ı huzura erdiren Rabbim, Eyüp Aleyhisselam'ı hastalığından kurtaran Rabbim, İnşallah balığın karnında, denizin ortasında Yunus Aleyhisselam'ı kurtaran Rabbim, Filistin'i, Gazze'yi de en kısa zamanda kurtar ya Rabbi. Ela inne nasrallahi karib ayeti denilince yardım ne zaman dediler. Allah buyurdu, yardım yakındır. Yakın bir zamandadır. Rabbim inşallah nasrun minallahi ve fethun karib ayeti denilince İslam ordularını muzaffer eylesin. Kopmuş tesbih taneleri gibi darmadağın olan İslam alemine imamesini, güçlü kudretli imamesini nasip eylesin de inşallah. Güçlü kudretli liderlerini nasip eylesin de inşallah. Ve atasimu bihablillahi cemiyen ve la teferraku ayeti denilince topluca Allah'ın ipine sımsıkı sarılıp, Allah'ın ipine sarılan İslam alemini de sımsıkı sarılıp inşallah Rabbim en kısa zamanda muzaffer eylesin. Göklerden bayrağımızı indirtmesin. Minarelerden ezan sesimizi dindirtmesin. Camilerin kandilini söndürtmesin inşallah. Gemilerde yüzdüren Rabbim, gücü kudreti kadir olan Rabbim nasip eyle inşallah İslam alemine. Muzaffer eyle ya Rabbi. Kurtar ya Rabbi. El Fatiha.